Woohoo! <laughs> Dans etmeyi seviyorum. Evet, bu dansa bayılıyorum. Işıltılı Sanat Atölyesi'ni duymuş muydunuz? Gelin size gösterelim. Merhaba Barbie. Merhaba Barbie. Merhaba Chelsea. Arkanda simlerin iz bıraktığının farkında mısın? Ha? Aa, şu simler. Işıltılı Sanat Atölyesi'nden yeni geldim de anlamadım. Nereden? Işıltılı Sanat Atölyesi gözün görebileceği her türden ışıltılı ihtimalle dolu bir sanat ve iş alanı. Benimle gelmelisiniz. Size gösteririm. Orada görüşürüz. Aa, hadi ama. Oo, vay canına. Merhaba Barbie ve Barbie. Bakıcılık için yardıma mı geldiniz? Hiç sanmıyorum. Chelsea, burası Işıltılı Sanat Atölyesi'nin olduğu yer sanıyordum. Burası çok amaçlı bir alan. Woohoo! Sihirli geçit için beni takip edin. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Daha gelmedik mi? Sihirli geçidin bitmesi için son. 3, 2, 1. Işıltı zamanı. Işıltılı Sanat Atölyesi'ne hoş geldiniz. Chelsea, burası çok ışıltılı ve yaratıcı. Bugün yaptığımız seramik vazoları bir görün derim. Bunlar gerçekten eşsiz. Ve bu güzel kumlu ve simli kavanoz konusunda bana ilham verdi. Sanatını ve kendi tarzını sergilemenin kolay bir yolu. Bayıldım. Nasıl yaptın? Bir kavanoz lazım. İstediğin şekilde ve boyda olur. İkinci olarak renkli el işi kumu ve sim gerekiyor. Sonra istediğin sırayla kavanozu kum ve simi dolduruyorsun. Renkleri ve malzemeyi istediğin gibi sıralayabilir ve kendin için eşsiz hale getirebilirsin. Kapağını kapat ve tada! İstediğin yeri süslemek için renkli kavanozun kolayca hazır. Çok sevdim. Biraz daha farklı bir süs yapmak istersen, bu da bitkili bir versiyon. İç mekan bitkileri modunu ve yaratıcılığını yükseltebilir. İstediğin bir vazoyla başla. Önceki gibi istediğin renkte kumları diz. Sona yaklaştığında dur ve bitki ekle. Vallahi! Çok güzel Stacy. Şimdiden rahatlamış hissediyorum. Şimdi herkese Işıltılı Sanat Atölyesi'nin bize nasıl ilham verdiğini göstermek istiyorum. Oo, bunu görmelisiniz.
Resim yapmayı ve ışıltıyı seviyorum. Bu yüzden bu kendin yap el işi malzemesi kabını yaptım. Nasıl yaptığımı görmek ister misiniz? Evet, lütfen. Önce bir kavanoz alıyorsun. İstediğin boy ya da şekilde olabilir. İkinci olarak renkli el işi boyası ve sim. Sonra kavanozu beyaza boyuyorsun. Kurumaya bırakıyorsun ve sonra renkli boyalarla kavanozun üst kısmını sırayla boyuyorsun. Simle ışıltı katıp kurumaya bırakıyorsun. Fırçalarını koymak için boya paleti gibi görünen mükemmel bir kap. Buna bayıldım. Bu inanılmaz kendin yap fikirlerini hatırlamak için kesinlikle fotoğraf çekmem gerekiyor. Herkes Işıltılı Sanat Atölyesi desin. Işıltılı Sanat Atölyesi. <laughs>